Çok geç. Lan kaçtı be. Sen bir git kral. Nerede bu şeyli ya? Ah be kaçtı. Göster hadi.
Help!
Aha lan. Sen bir git abim. Göster göster, çekinme. Sen bot musun lan? Botumu da çaldın ama aga. Hadi. Oo, o da bayıldı. Çok iyi be. Bu da gitti kral. Şunları çek.
Arda arabayı bul çabuk gidiyoruz. Nasıl gidiyoruz? Çok uzak.
Artık çok. Ananız.
Ben herhalde ölüyorum lan.
Acil tahliye. Acil tahliye de yok.
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Artık çok geç. İkindi namazını okundu.
Bana rushlıyorlar lan. Aga ne oluyor aga?
Artık gel gel gel.
Ver ölebilirim.
Bu deli ne yapıyor, ağaçtan ağaca uçuyor. Atlasana aşağı. Bu buggy sıkıntılı bak, biz bu buggy'yle süremiyoruz.
Biri, biri patlayacak.
Sen süremiyorsun buggy'yi kardeş, sen sürme.
Ben mi süremiyorum buggy'yi? İzle o zaman.
Nasıl lan?
Arda ben bu el beşte almam lazım en aşağı.
Yanman lazım abi ya. İmkanı yok ya.
Şeyinden aşağı Kasımpaşa.
Patladı bu sefer. Helal.
Helal.
Oha bunlar ekip lan.
Aldın lan onları.
Eğer bombam bitti ya. Alamayabilirim.
Biz sana yardıma geliyoruz şu an.
Yardım şu an lazım yani.
<laughs> Hem o yirmi dört saat sonra.
Babanın kemiklerini şey yaparım. <laughs> Dur.
<laughs>
Mirado'yu al, Mirado.
iki bin yıl sonra demek Memo.
Mirado daha hızlı gider. Mirado'yu al.
Ve bana oynadılar.
Ya Memo.
Haberiniz ola.
Sen ölme, seni kurtarmaya geliyoruz. Bu arada bizim oraya gelip bizim ölmemiz yok mu? Sen can, can hakkını al. Anlamadım. Ayrı aralarını deniyor.
Alan öldü hıyar. O kadar çok vurdum ki alana bayıldı.
Bittiler mi?
Yok oğlum yok, iki kişi daha var. Ben basıyormuş
Memo'nun kafası bugün
Ondan bu,
gibi yapayım da belki
çalışmıyor.
bu gelişimizi YouTube'a atsan patlar o video.
gelir. İki kişi var, biri şurada, biri altımda tam.
Marked a location.
Sen o araba
Ya bunlar bak, altımdaki bir, bir de bir de şu konteynere geçti.
Şimdi
Marked a location.
Lan bombası olan var mı ya?
altında var mı senin hala?
Yok, altımdaki konteynere geçti.
Marked a location.
Ben bunu oynuyorum.
çaprazdan görmeye çalışıyorum, çaprazdan göremiyorum.
Veya canım yok. Aa oğlum diğerini kaldırmamış mı? Diğeri de ölmüş. Tek kalmış. Ben so iki tane öldüm ha. Ondan oynadım sabahtan beri. Ben bana var iki kere vurdum. Zorlarına gitti herhalde. Yine geldiler.
En son nasıl tırstı kaçıyordu ama. <laughs> Hadi hadi. Canı bir, canı bir.
Lan oğlum ya.
Arda senden baygın sağ şunu.
Zehir zehir. Çekme. Abi adama vurdum ya.
Oğlum oyun bana canlanma hakkı vermiyor lan.
Nerede?
Hayır bitirme bitirme bitirme. Aa!
Ah de oh de.
Odaya girdi, odaya girdi. Odaya girdi, odaya girdi.
Allah be bayıl. Tamam tamam diyor.
Sakin tamam.
Sakin ol bakalım.
Kaç küfür etmiyorum adam vuruyor.
Allah Allah oğlum sen bu oyunu oynuyorsun ha. <laughs> Ne gülüyorsun Arda, komik mi?
Ya kar abi çöp ya. Göster lan.
Yalan mı söylüyorum Arda?
Drop'ta adam ha.
Yalansa yalan de kardeş. Göstersene kardeşim benim. Hadi.
Hep seni vurdum.
Memo beni kaldır ya. Memo uzaktan beni kaldır buradan.
Oğlum o şuradan aşağı indi herhalde.
Eee oğlum senin araban da adamı kalsana oğlum.
Marked a location.
Oradaki delikten aşağı indi o. Oğlum burada kaç kişi vurdum lan öyle. Üç kişi indi, üçünü de vurdum. Oyuncuyuz ya, biz bu sporu yapıyoruz kardeş.
Lan git adamı kaldır lan Mehmet.
Gidiyorum işte.
Oy A M S'si varmış lan. Tamam o ona adam iniyor.
Garibinho garip garip şeyler yapıyor.
Ölme ha, geliyorum.
Artık uçanı kaçanı vurmaya çalışıyor adam.
Öldü. Anan. <laughs> Boştan çarptım. <laughs> Allah Allah.
Küfür etmeyin diyor, kendi küfür ediyor ya.
Etmedim oğlum.
Adam uçanı kaçanı vurmaya çalışıyor.
O, e, biplesek sıkıntı çıkmaz değil mi? Bip
I'm recalling
Yok.
bip deyince.
a teammate.
Bip bip.
Ben TikTok izlemiyorum. Video atıyorum ama izlemiyorum. Evet ben öldüm galiba ya.
Sen niye başladın? Bu tarafa doğru dur da adamları göreydik.
O ona burada iki takım var, biri bitti.
Ama Arda bütün videolarım küfürlü ya. Sileceğim bu videoların hepsini.
Ve geleceksiniz mi ya? Bir takım kaldı burada.
Gel, geliyorum geliyorum. Arda arabayla gidelim. Niye yürüyerek gidiyorsun Arda? Kafan mı güzel?
Gitmeyeyim de adam ölsün mü orada?
Adam çatıda lan.
Arabayla gidelim.
Ölmeyin bak.
Daha hızlı.
Adam atlarsa bir bomba yollayayım ya ben.
O bizi öldüremez ya. Onun, onun içinden geçeriz.
Ben Toki'den bir bomba yollayayım çatıya.
Aa, pompalı mermisi yok ya.
Oğlum bu Bold ekibi fıs değil ha. Bold ekibi fıs değil.
O geldi geldi peşim. Beni kovalıyor lan. D B S'i var ya.
Bize doğru kaç geliyorum. Geliyoruz yani.
Önde bir yerde herhalde.
Lan oğlum ağzıma attım oldu bu ya. Tam şurada. D B S'li.
Marked a location.
Adam adam mı var oğlum orada?
Bekliyor da bekliyor. Bekliyor ya.
Bir baygın.
Girme başında gir. Arkamdan geliyorum.
Çatıda var. Çatıda çatıda. Ha burada mı lan yoksa? Çatı gibi ya.
Öl artık.
Helal.
Öl. Kaç mermi daha attı çocuk adam?
Ya Mehmet ya botu vurdu ya. Çıldırırsın.
Pardon vallahi. İstemeden oldu o.
Ne o bottan başka ne vurabilir ki zaten?
Ya yürü git, yedi leşim var senin.
Al işte.
yedinin beşi bot değilse ben bir şey bilmiyorum.
<laughs>
Ya. Memo vurdun onu şurada.
Watch out!
Mermi bitti lan.
Mehmet benim bay... Mehmet yelemi kırdılar lan.
Ben şurada
Kanka bana mermi atın çabuk, mermi bitti.
Al attım buraya. Al.
Memo sikle burayı Memo.
Baygın bir tane. Arkadaşını kurtarmaya gidecek.
Nerede lan oğlum ya? He orada mı?
Bitti arkadaşını kurtarmaya.
Ağaca mı geçti? Lan bomba yokmuş ki. Benim bomba var diye gidiyorum.
Ben şurada bir elleyin ya.
Help!
Ya yukarıdan adam gelmiş ya. Kaç kişi var oğlum bu oyunda? Yukarıda adam var kanka, yukarıya baksanıza.
Sen vurdun lan adamı.
Watch out!
Beni bitirecek.
Oğlum
Ağacın orada.
Lan bizi burada bir elleyin lan.
ayakta adam var. Yukarı nereye?
Yukarıda bilmiyorum ki.
Ha gördüm.
Boş ver gel ben gitme beni al. Ben bir ayağa kalkayım.
Lan o mouse gitti lan. Hayır lan. Nasıl değil? Ya mouse şaka mısın? Be ben öleceğim ya.
Can bas lan ben
Benim mouse gidiyor ya.
Ben geliyorum sana.
Bekliyorum zaten.
Adamlar yaklaşıyor da alırsın sen. Sen beni tutabilir misin? Gel. Birimizi tutsana.
Bom bomba atacak adam, bomba atacak.
Tut bizi tut bizi bir elle. Sola açılıyor, ben gördüm onu.
Mehmet görün değil mi adamı? Bomba da atmıyor lan.
Arda sen de beni tut. Arda sen de beni tut. Garibin adamlara bak.
Soyamaz.
Ha yetişmedi.
Thank you.
Neyse Mehmet'i lootlayak ya. Lan lan, lan ayakta duramıyorum lan. Oğlum ne yapıyorsun? Uçuyorum, yere yatacak yerim ora.
Oyun gitti ha. Al oyun araya gitti. Ne güzel bir sürü leşim vardı.
Ben sağdan giriyorum o çakala ya.
Lan D B S de oradan işlemez ha. Arkamız var bak ona göre.
Ben oyun başından beri aynı lootla geziyorum lan.
Lan mermim bitti lan. beş tane mermim kaldı. Dur lan sisim varmış. Oğlum oyun kafayı yiyor bende ya. Helalsin. Sis nereye gitti?
<laughs>
Evet sende mermi var mıydı lan? Oo oğlum adam fullenmiş ya. Bir de mermim yok ya.
Kaç tane vardı mermi?
Oo o azam indi lan. Lan bir tane vuramadım. Arabanın canı az ama.
Geçti şuraya ya.
Marked a location.
Evleri aldılar.
Çatıya mı çık bunlar? Ağları var mıydı?
Bilmiyorum ki. Aa var mıydı? Yok herhalde lan ha.
Tamam ya buradan ben oynarım.
Ben sendeyim, sen oy onları. Ben alıyorum.
Keşke ölmeyeydim ya. Bu elde önceliklerde.
Ben atıyorum atıyorum beş tane sis var bende, ben onu anlamıyorum.
Lan evde. Oy dönüşe bak.
Lan şunu vur lan. Lan oğlum.
Marked a location.
Zıplarken havadayken vurdu var ya.
Çatıda.
O boşta basmasam.